Efendim, Bereli Menajer YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Can Karhan. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bu videoda sizlere 5 dakikada Football Manager'da taktiğinizi oluştururken dikkat etmeniz gereken püf noktalardan bahsedeceğim. Umarım yetiştirebilirim. Beğeni yorumları yapıştırıyorsunuz ve derhal geçiyoruz. Zamanımız yok. Taktiğinizi oluştururken buradaki her şeye tıklamak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Bunu yapmanız takıma daha ziyade zarar verecektir faydadan ziyade. Özellikle buradaki yazıları okumanızı öneriyorum. Mesela burada sağ bek desteğe gelsin işaretledim. Benim sağ bek oyuncum hücuma çıksın diye buraya tıklamış olabilirsiniz. Ama burada yazan şey sağ kanattaki oyuncu topu ayağında tutarak kendisine yardıma gelecek olan bek oyuncusunu bekler yazıyor. Siz yüksek tempo oynuyorsanız bu sizi baltalayacaktır. Çünkü buradaki oyuncu sağ bek oyuncusunun hücuma bindirmesini bekleyecektir. Bu da hızlı kontratak yapmanızı engeller. O yüzden bunları tıklamadan önce okuyup takımınıza istediğiniz şey mi, takımınızdan istediğiniz şey olmadığına emin olun, ondan sonra tıklayın. Hiçbir şeye uğraşmak istemiyorsanız da bu serbest de bırakabilirsiniz zaten. Takımınız zaten kendi bildiği gibi rolüne göre oynayacaktır. Tabii ki de ihtiyacınız olan şeylere tıklayın. Takımınızda iyi bir duran top kullanan oyuncu ve antrenmanlarda duran top çalıştıysanız duran top kazanmaya çalışın tabii ki de. Yani çok spesifik bir, çok uzun bir oyuncunuz ya da çok hızlı bir oyuncunuz varsa bunu da değiştirebilirsiniz. Ortaları da ona göre ayarlayabilirsiniz. Tempo burada dikkat etmeniz gereken yegane şeylerden bir tanesi. Bazı maçlar olacaktır. Atıyorum 30 şut atmışsınız ama 8 tanesi sadece 5 tanesi isabetli olacaktır. Bu da takımın çok hızlı gole gitmeye çalışması anlamına gelebilir. Daha net pozisyonlar bulmak için belki de düşük tempoda saldırmanız o maç için size ekstra gol sağlayabilir. Özellikle öne geçtiğiniz maçlarda yüksek presle oynadığınız zaman mesela takımınız hem yüksek temponun da etkisiyle hem de yüksek presin etkisiyle yoğrulacaktır. Önde basıyorsunuz özellikle görmüş olduğunuz gibi kırmızı bar artıyor. Öne geçtiğiniz daha rahat olduğunuz maçlarda biraz daha maçı garantiledikten sonra biraz daha geri çekilip biraz daha pres stilini düşürüp tempoyu da düşürmenizde fayda olacaktır. Hem oyuncularınızın yorgunluk seviyesini düşürecektir, hem antrenman verimliliği artacaktır, hem de sakatlık oranını düşürecektir. Maç sırasında bunlara dikkat edebilirsiniz tabii ki de. Oyuncularınızdan maksimum verim almak için özel direktifler verebilirsiniz. Mesela Alptekin özellikle pasları sebebiyle oyun kurucu olarak oynattığım birisi, bitiriciliği çok da yüksek değil. Lakin yine de zaman zaman ben kendisini hücuma yönelik biraz daha ceza sahasına yakın olarak oynamasını istiyorum. Eğer bunu ofansif orta saha hücum olarak oynatırsanız buralarda gezecekken buradan kendisinin daha fazla hücuma çıkmasını istersek atak oluşturduğumuz zaman Alptekin kendini daha fazla ceza sahası içine sokacaktır. Ki ben yanındaki Sami'nin çok ceza sahasına girmesini istemediğim için buradaki üçlüden ceza sahasına girecek olan oyuncu kim? Bence Alptekin olacaktı benim taktiğimde. O yüzden kendisini hücuma yönelik yapacağım. Çünkü burada defansifte bekleyen birisi olacaktır. Geride hücuma ceza sahasına orta sahadan birkaç kişiye sokmamız gerekiyor. O yüzden ekstradan bu şekilde direktif vermeyi unutmayın, ihmal etmeyin. Örneğin mesela Eray için konuşacak olursak kendisini evet kanat forvet olarak oynatıyorum. Bek'in de hücuma geldiği için. Lakin Eray'ın şu andaki en iyi özelliği de orta yapma ve pas aslında. İçeri kat eden forvet olarak inanılmaz da iyi değil ama taktiğimde şu an için bunu oynatmam gerekiyor. Eray'ın birazcık daha tam içe değil de biraz daha dışarıdan giriş oynamasını isteyerek kendisinin birazcık çelişkili de olsa biraz daha açıktan oynayacaktır ve o da kendisinin orta açma ve pas opsiyonlarını daha rahat görmesini sağlayabilir. Ekstradan bunu da söyleyebilirsiniz. Tabi Eray daha dışta oynayacaksa Rahmi de çakışabilir. Rahmi'nin de böyle kanat bek hücum değil de kanat bek destek olup Eray'ın arkasında Eray'a destekleyici şekilde gitmesini sağlayabilirsiniz. Eğer burada kanat forvet hücumunuz varsa bu kanat boş olacağı için Emrecan burada hücum olarak kanadı komple kullanacaktır. Buradan açığa çıkan boşluğu ise Sami Dinamo özelliği sayesinde daha geniş alanda oynayan bir savaşçı orta saha özelliğine sahip olduğu için daha fazla sert ol falan tarzındaki direktiflerle bu bölgeyi daha rahat fazla koruyacaktır. Böyle böyle takımınızın kişisel özelliklerini de kullanaraktan mesela daha az dribbling at falan diyebilirim. Dribblingliği düşük bir forvetimiz varsa daha az dribbling at tarzında bir komutla onu engelleyebilirsiniz. Bireysel direktiflere de oyuncularınızın özelliklerine göre bakmayı ihmal etmeyin efendim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Olabildiğince özet geçmeye çalıştım. İlerleyen zamanlarda çok daha ayrıntılı rehberler çekebilirim. Taktik kısa üzerine konuşabileceğimiz çok fazla şey var. Sizleri bu arada Dead Space serimizi de bekleriz. Altınordu'yu Süper Lig'e çıkardık ve oradaki maceramız devam ediyor. Çok güzel bir serüven. Sizleri de bekleriz bu serimize. Beğeni yorumlarınızı eksik etmeyin. Rehberlerimiz, içeriklerimiz, muhabbetlerimiz devam edecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.